Arkadaşlar herkese selamlar. Sonunda beklediğimiz Temu alışverişimiz geldi. İşte kargomuz burada. Ben tabii ki sabırsızlandım ve hemen paketi açtım. İşte şöyle Hello Kitty'nin, bakın arkadaşlar, tam dörtlü. Ben iki set aldım. Biri benim için, biri Elif için. Hemen size böyle bir tanesini açacağım, bir tanesini bırakacağım. Stickers'larımız arkadaşlar o kadar çok var ki bakın böyle size yakından gösteriyorum. Şöyle hepsi var. Kuromi var, My Melody var, e, Cinnamoroll var. Bakın bir de Pompon var. E, şöyle arkadaşlar hemen göstermek istiyorum. Açacağım bunları tabii ki size. İşte bakın içlerinde o kadar çok var ki. Hatta şöyle Cinnamoroll benim en favori karakterim. Onu şu şekilde size açmak istiyorum. Bakın yakından da biraz şöyle düştü. Bir dakika. Açıyorum. O bayağı varmış. Ya şuna bakın. Bakar mısınız? Bu ne kadar güzel bunlar. Bir de stickers defteri aldık. O da sanırım bu siparişimizde bize geldi. Bunlarla harika bir stickers kitabı oluşturacağız arkadaşlar. İşte şöyle. Ee, bakın böyle unicorn da var. Burada tam gösteremiyorum. Şöyle yapalım. Bunların hepsini açayım ve size yakınlaştırarak göstereyim. İşte şimdi de My Melody'yi açıyorum. Şuna bakar mısınız? Wow, kaç tane var? Sabırsızlanıyorum. Kendi kutumu hemen açmayacağım. Bunları Elif'e vereceğim. Kendi kutumu Stickers kitabında açacağım. Şimdi size onları yakınlaştırıp göstereceğim. İşte Elif'in favori karakteri. O da Kuromi. Kuromi'yi ben de seviyorum ama benim My Melody, ee, en favori karakterim. Bu stickers'larda ise Cinnamoroll'u ben çok fazla sevdim. Çünkü çok tatlı. Hemen şöyle Kuromi'yi de koyuyorum.
Arkadaşlar bu arada orası Hello Kitty'nin evi gibi.
Evet, Elif de yanımda, Hello Kitty'nin evi gibi. Doğru Elif. Bunlar Elif'in stickers'ları olacak. Diğer, e, kutu benim kutum olacak. Onlar da, onlarla da size çok güzel, e, bir stickers kitabı oluşturacağız. Hatta onu hediye edebiliriz arkadaşlar. Bunu açamadım şöyle. İşte şimdi bunu da koyuyorum ve size şöyle kamerayı alıyorum ve yakınlaştırıyorum. Şunların tatlılığına bakar mısınız? O kadar fazla ki. Şöyle bakın, My Melody var. Çok hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü daha o kadar çok açacağımız paket var ki. O yüzden şöyle bakın göstermiş olayım bu kutusu. Bu da içinden çıkanlar arkadaşlar. Gerçekten bayıldık. Hepsini, e, stickers kitabımıza yapıştıracağız. Şimdi şu şekilde dursun. Hemen, e, açmaya devam ediyorum. Bakalım neler neler aldık, çok merak ediyorum. E, bunda ne var arkadaşlar? Şöyle bir paket çıktı. Ne aldığımı da çok hatırlamıyorum. E, aa, bu şey.
Bunu sürekli YouTube'da görüyordum. Bunların videolarını çekmek istiyorum. İşte bakın arkadaşlar, bu bir düğün. Şöyle bir dakika nasıl göstereyim size. Bakın bu bir stickers'tan düğün. Kalpli bir adanın içerisinde harika bir düğün organizasyonu ve bunların hepsi stickers. Bunların aslında paketlerini açmak istemiyorum şu anda ama tabii ki bu kargoları açarken size göstermeden duramayacağım. O yüzden hemen şöyle açacağım. Bu da cımbızı arkadaşlar. Bununla birlikte alıp yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle açalım bakalım içinden neler çıkacak, ben de merak ediyorum. İşte bu resmi, yani buna bakarak yapıştıracağız. Ee, şöyle onu koyuyorum ve stickers'ları alıyorum. Stickers'ları yapıştıracağımız bir kalpli adacık. Bakın bunlar ağaçlar. Bunlar yine aynı şekilde organizasyonun süsleri. Ee, bir, iki, üç tane stickers yaprağı var sanırım. Evet. E, ve altında da işte kalpli adacığımız. İşte bu adacığa bunları yapıştırarak kocaman bir düğün organizasyonu yapacağız. E, bunu tabii ki başka bir videoda yapacağız sizlerle. Diğer Stickers kanalımızda. Burada bunların kargo açılışını size göstermek istiyorum. Şöyle göstermiş olayım. E, yapıştırdığımızda tabii ki daha net anlaşılacak. Orada gördüğümüz resimdekinin aynısını yapmaya çalışacağız. Şöyle e, üst üste koyalım. En altta e, ağaçlar, şurada karakterlerimiz. Hemen üstüne de pembiş olanları koyuyorum. E, tabii ki şu anda böyle gösterim olarak aynı görünmüyor. Yapıştırdığımızda aynı olacak. İşte küçük küçük stickers paketlerimiz. Bakalım bundan ne çıkacak? Aa, bunu hatırladım. İşte arkadaşlar bakın, çiçeklerle oynayan çocuklar. Kiminin tacı, kiminin üflediği Ee, çiçek. Bakın tacı, iki tane papatya. Şöyle size hızlıca gösteriyorum. Arkadaşlar hepsine de bayıldım. Hemen şimdi e, bakayım başka küçüklerden var mı? Küçük stickerslardan varsa hemen ona bakalım. Bakın bu stickers defterim. İşte burada bir tane daha küçük var. Şöyle arkadaşlar bütün küçükleri çıkardım. E, hepsi burada. Şimdi onları açacağım size. Hepsini göstereceğim. Burada da diğer aldıklarımız. E, kargo paketinden hepsini çıkardım. Bakın bu stickers defterim. İçinde de iki tane aleti var. Hatta onu da hemen paketini açalım.
E, spatulası bakın böyle kaldırmak için tekrardan ve yapıştırmak için yine cımbızı var. E, ve şöyle sayfaları, bakın stickers'lı şeffaf sayfalar, normal defter değil, stickers, yani üstüne stickers'ları yapıştırdığımızda tekrar çıkarıp kullanabileceğiz. E, bunu da bu şekilde size hediye edeceğiz arkadaşlar. İşte harika bir şekilde bir defterimiz. E, hemen sıradaki küçükleri açalım. Sonra da büyüklere geçelim. Şu küçükte neler varmış? Hemen şöyle hızlıca açıyorum, bakıyorum. Ee, bunda da galiba kızlar var. Çok fazla kız almıştık. Sanırım onlar mı? İşte arkadaşlar bunlar harika. Biraz lol bebek kızlarına benziyor ama değil. Bunlar çok güzel stickerslar, kızlar. Bunları da yine size hızlı bir şekilde gösteriyorum. Bütün kızları açtık. Hepsine bayıldım. Canlı canlı renkler. Bakın burada da böyle hayvanlarla küçük kızlar, köpeklerle, kedilerle, maymunlarla. Hemen bunları da hızlıca açalım ve gösterelim. Hepsi o kadar tatlı ki favorilerim kedililer ama ayıcıklılar da güzel, maymuncuklular da güzel. E, hepsi çok güzel ve renkleri o kadar canlı ki arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Şimdi cap canlı olan başka bir tane paketi açtım. Bunlar da şekerleme paketi, içecekler, şekerlemeler. Şimdi zaten açtıkça göreceksiniz. Bunları da size hızlı şekilde gösteriyorum.
Arkadaşlar video çok fazla uzun olmasın ve sıkılmayın diye, e, hızlandırmaya çalışıyorum bazı yerleri. E, bakar mısınız? Zaten bunların ayrıca diğer kanalda stickers'ları yapıştırma videolarını çekeceğiz. O yüzden, e, orada da detaylı görebilirsiniz. Böyle kıvırcık bonus saçlı tatlı bir kız geldi. İşte onun da bir sürü stickers'ı pijamalı oturuyor, geziyor. E, çok fazla var onun da. Hemen hepsini açıyorum şöyle hızlıca. İşte bütün küçük stickers'ları açtım arkadaşlar. İki tane de büyük kaldı. Onları da açtıktan sonra, e, bütün hepsini açmış olacağız. Bunun içinden iki paket çıkıyor. Bir ağaç ev, bir de apartman arkadaşlar. Bu yine, e, o düğün paketi gibi olan stickers'lardan. Bakın bu dört katlı, hatta beş katlı bir apartman. E, bu da yine bir ağaç ev. Bunların aslında paketlerini yine dediğim gibi çok açmak istemesem de açıp size hemen şöyle içeriğini göstermek istiyorum. Bunların yapımı umarım kolay olur. E, yapım videolarını da çekeceğiz. Yani, e, izlediğim kadarıyla çok zor değil ama çok küçükler. E, o yüzden yapıştırmasını çok düzgün yapmam gerekiyor. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Umarım yapabiliriz.
Göre yapalım.
Buradaki resimlere göre yapmamız gerekiyor. Burada resimde nasıl gösteriyorsa bizim de o şekilde yapıştırmamız gerekiyor stickers'ları. Biz de ona göre yapıştıracağız tabii ki. Bakın böyle bundan bir sürü, e, yapışkan çıkıyor. Bu da yine apartman arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Altı dükkan, beş katlı, hatta üstünde de teras var galiba. Aynen, terası da var. Bakar mısınız? Çok güzel ve çok kalabalık. İşte bunların hepsini dolduracağız. Gerçekten çok güzel. Bu arada, e, hakikaten hem yapışkanları hem kartonları çok kaliteli. E, o yüzden de çok çok memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Hemen bunları da şöyle kenara koyuyorum ve Alışverişimin son paketini açıyorum arkadaşlar. Son olması beni çok üzüyor. O kadar çoktu ki hepsi de çok güzeldi. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla video için de lütfen bizi takipte kalın ve bu sonuncusu işte pasta, tavşanların pasta evi. En favorilerimden bir tanesiydi almadan önce. Gerçekten çok da tatlı geldi. İki tane yapışkanlı e, kağıdı var ve çok güzel pastadan bir kafe. Ev gibi, kafe gibi. Harika gerçekten. Bütün alışverişimden çok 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 memnun kaldım. Hem hızlı geldi hem de hepsi tam istediğim gibiydi. Siz de beğendiyseniz mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.